Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf 4. ünite evsel atıklar ve geri dönüşüm konusunu işleyeceğiz. Videoma başlamadan önce belirtmek istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Ayrıca istediğiniz video ve konular olduysa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben size o videoları büyük bir zevkle çekerim. Hazırsanız başlayalım. Evsel atık. Günlük faaliyetler sonucu ev ortamında oluşabilecek atıklara evsel atık diyoruz arkadaşlar. Mesela evinizde atıklar birikti, kağıdıydı, camdı, mesela katı ve sıvı, yağ filan, bu tür şeylerin geri dönüşüme verilmesi, yani bu tür katı atıklar ve sıvı atıklara evsel atık diyoruz arkadaşlar. Evsel atıklar ikiye ayrılır. Kağıt evsel atık, sıvı evsel atık. Kağıt evsel atıklara baktığımızda cam ve pil, ambalaj kağıdı, yemek atıkları. Sıvı evsel atıklara baktığımızda atık yağı, kirli sular, lağım sulardır arkadaşlar. Organik atıklara şimdi bir bakalım. Organik atık bitki ve hayvan kaynaklı atıktır. Mesela bitkiden bir örnek vereceksek mesela muz kabuğu, başka efendim söyleyeyim mandalina kabuğu, portakal kabuğu, bu türler arkadaşlar organik atıktır. Çöpe bir bakalım. Çöp atıklar içinde tekrar kullanılamayan kısımdır. Bakın, tekrar kullanıldıysa geri dönüşüme verilir. Ama ne kullanılamazsa çöp kutusuna verilir arkadaşlar. Komposta bir bakalım. Kompost organik maddelerin kontrollü koşullar, bakın kontrollü koşullar altında biyolojik olarak ayrıştırılmasıdır arkadaşlar. Geri dönüşüme bir bakalım. Kullanım sonrası atık malzemelerin fiziksel ve kimyasal işlemler ile ham madde olarak tekrar imalat süreçlerine kazandırılmasıdır arkadaşlar. Şimdi geri dönüşüm ikiye ayrılır. Geri dönüştürülebilenler ve geri dönüştürülemeyenler. Şimdi geri dönüşümü iyice anladık. Bir maddeyi veriyoruz, onu kullandık diyelim. Mesela kağıt. Gidiyoruz, veriyoruz onu, geri dönüşüm kutusuna koyuyoruz. Geri dönüşüm kutusu da o kirlenmiş, bozulmuş kağıdı alıyor, kimyasal veya fiziksel işlerle onu tekrar eski kullanılabilir bir kağıt haline getiriyor. İşte biz buna geri dönüşüm diyoruz. Şimdi dönüştürülebilen ve dönüştürülemeyenlere bir bakalım. Dönüştürülenler: cam, plastik, metal, organik atık, kağıt, atık pil, elektronik atık, kauçuk. Şimdi geri dönüştürülemeyenlere bir bakalım. Ampul, floresan, ayna, yiyecek bulaşmamış kağıt, işlem görmüş meyve ve atıkları, karbon kağıdı, antifriz kapları. Bunlar da dönüştürülemeyenlerdir. Şimdi geri dönüşümün önemine bakalım. Atık miktarını azaltır, doğal kaynakları korur, enerji tasarrufu sağlar, ekonomiye katkı sağlar arkadaşlar. Şimdi ben size kitapta okuduğum bir tane hikayeyi paylaşmak istiyorum. Şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Hangi ülke olduğunu tam olarak hatırlamıyorum ama şöyle elektronik bir kutu vardı arkadaşlar. Elektronik kutuya bir pet şişe veya katı yağ verdiğinizde o size euro üzerinden para veriyordu arkadaşlar. Yani bakmayın siz şimdi Türkiye her yerde çöpler, atık, plastik şişeler, kağıtlar.
Orada arkadaşlar o ülkede bir tane kağıt, bir tane atık plastik göremezsiniz arkadaşlar. Çünkü hepsi arkadaşlar orada paralı bir şekilde elektronik kutuya veriliyor. Orada ise euro üzerinden adamın parasını veriyor. Burada elektronik posta, elektronik kutuda arkadaşlar ekonomiye katkı çok büyük. Hem çevre kirlenmemiş oluyor hem de ekonomiye katkı sağlanmış oluyor arkadaşlar. Tıbbi atığa bakalım şimdi. Sağlık kurumlarının tıbbi araştırma yapan laboratuvarların çalışma sonrası arta kalan tüm atıklar. Arkadaşlar bunlar nelerdir? Yara bandı, sargı bezi, şırınga ve benzeridir arkadaşlar. Şimdi atık kontrolü sorumluluğumuz. Yani atıklarda bizim sorumluluklarımız nelerdir? Daha az atık tüketmeliyiz. Yani mesela bir atığı ihtiyacımızdan fazla tüketmememiz lazım. Çünkü çok tükettiysek çevre kirliliğine sebep olabilir. Atmayı düşündüğümüz eşyaları onarmalıyız. Mesela ne olabilir? Size bir örnek vereyim. Mesela tahtadan bir eşyanız bozuldu. Alıyorsunuz onu çiviyle falan geri onarabilirsiniz. Yani atmayın diyor size. Attıysanız bile onarılamayacak durumda diyelim arkadaşlar. Mesela siz dediniz kardeşim bu onarılamayacak durumda, ben bunu onaramayacağım, ne yapayım? O zaman geri dönüştürülebiliyorsa geri dönüşüm kutusuna, dönüştürülemiyorsa çöp kutusuna atılır arkadaşlar. Kullanılabilir eşyalara ihtiyaç sahiplerine vermeliyiz arkadaşlar. Bunlar da bizim sorumluluklarımızda. Şimdi atık kontrolü ile ilgili sorumlu kuruluşlara bir bakalım. Atık pillerin toplanması ve ortadan kaldırılması TAP diye bir kuruluşa ait arkadaşlar. ÇEVKO, ambalaj atıkları yönetimi konusundaki sorumlulukları yerine getirmeyle görevli. AGET, atık kağıtların toplanması, depolanması ve geri dönüşümü arkadaşlar. PEDDER, atık motor yağlarının toplanması, taşınması, geri kazandırılmasıdır arkadaşlar. Şimdi bir soru çözelim, dersimizi bitirelim. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüştürülemeyen bir atıktır? Burada cam şişe dönüştürülür. Plastik şişe zaten size hikayesini de anlatmıştım. Bu da dönüştürülür. Gazete zaten bir kağıt arkadaşlar. Bunu kimyasal ve fiziksel bir yolla geri dönüştürürler. Ve ama muz kabuğu neydi arkadaşlar? Organik atıktı. Muz kabuğu organik atık olduğu için geri dönüştürülmez. Zaten adı üstünde organik atık. Atık. Evet, cevabımız deniz olacak. Arkadaşlar elimden geldiğince size rahat, yani sizin anlayabileceğiniz dilden, sade bir dille anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani elimden geldiğince sizin başarınız için sade, rahat, düzenli ve dizaynlı bir şekilde anlatmaya çalışıyordum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.